Yani 1,51'di 2023 nüfus verileri, 2024'te 1,48, 0,3 yine aşağı düşmüş.
Türkiye İstatistik Kurumu 2024 yılına ilişkin doğum istatistiklerini açıkladı. Veriler ülkede doğurganlık hızının giderek düştüğünü ortaya koydu.
Doğum istatistikleri endişe vericidir. Ülkemiz için tolere edilebilir olmaktan çıkmıştır.
Toplam doğurganlık hızı bir kadının doğurgan olduğu dönem boyunca doğurabileceği ortalama çocuk sayısını ifade ediyor. TÜİK verilerine göre toplam doğurganlık hızı 2001'de 2,38 çocukken 2024'te 1,48 oldu. Bu rakam bugüne kadarki en düşük oran olarak kayda geçti.
Nüfusun yenilenme oranı 2,1'in altında kaldığında, 2'nin altında kaldığında demek ki nüfus kendini yenileyemiyor.
Niğde Ömer Halisdemir Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Mustafa Talas, nüfus olgusunun artık stratejik bir konu olduğunu vurguladı.
Yani genç nüfustuk, daha önce genç dinamik nüfusumuzla övünen bir vaziyetteydik. Nüfus güç demek. Bunun yaşlanması ne demek? Gücünüzü kaybetmeniz demek. Yine toplumun yaşlanması toplumu biçare kılar. Yani bir anlamda sorunlarını çözmekten uzak tutar.
Uzmanlar doğurganlık hızındaki azalmada pek çok etkenin olduğunu belirtiyor.
Bu ekonomik gerekçelerin yanı sıra elbette toplumsal değerlerin değişime uğramış olması bu ekonomik gerekçeler kadar önemli.
Uzmanlara göre tüketim toplumu sorumluluktan kaçma eğilimini artırıyor.
Hayatının başka insanlarla birleştirmek yerine serbest birlikteliği tercih ediyor. Serbest birliktelik de biliyoruz ki sorumluluktan insanlara kaçma rahatlığı veriyor.
Profesör Doktor Mustafa Talas, doğum hızının artması için ekonomik rahatlamanın önemli olduğunun altını çiziyor.
Kendi nüfusumuzu bir anlamda besleyecek imkan ve fırsatlar yaratmamız lazım. Bir kere insanlara iş imkanını arttıracaksınız ki en azından eve bir kişinin ekmek getireceği bir iş potansiyeli olmalı ki insanların bir anlamda cesareti olsun da bir yuva kurma düşüncesi gelişsin. Aynı zamanda verdiğiniz teşviklerin çok böyle komik rakamlar olmaması gerekiyor.